Herkese merhaba arkadaşlar, ben Efe. Bugün size sözümü verdiğim gibi o kuş videosunu çekiyorum. Şu anda telefonumun kamerasından açmadım çünkü size daha uzun video çekmek için arkadaşlar telefonumun kamerasından açsaydım başka olurdu. İnşallah böyle de bu beğenirsiniz. Bu videoya tam tamına 5 like atarsanız beni çok de edersiniz. Şimdi söyle. Elimi soktum. Tatlı. Ya sen ne kadar tatlısın ya. Şimdi arkadaşlar bunun ne yapacağımı biliyorum. Şöyle kamerayı şöyle göstereyim. Şöyle gel. Gel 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 gel. Gel gel gel. Sen bu elime alışman gerekiyor. Evet, bu elime nedense alışkın değil. Bu seni gidi. Seni gidi Mike. Buray. Tutayım lan seni böyle. Sen kimsin oğlum? Ben seni tutam tutam. Şimdi şöyle arkadaşlar ufak bir şey göremeyeceğiniz. Arkadaşlar yani kuşlar dışarı çıkartmak yani zor yani, anlıyor musunuz? Tekerle çıkıyorum. Öpelim. Şimdi biraz sevelim. Kafesin içinde. Cıcız, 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 cıcız. Aa! Isırma, ısırma. Isırma, dur, dur, ısırma, ısırma. Bas. Va. Hadi, hadi. Uy. Ana. Lan. Kameradan attı. Ve arkadaşlar kameradan atar ve bu benim sinirimi bozar. Hadi tamam. Şuna odakla. Niye ona odaklamıyorsun da başka şey yapıyorsun? Şu arkadaşlar biraz kameranın ışığını düzelteyim. Ya. Dur arkadaşlar ben tutup he. Ya şu oğlum sen seni var ya döveyim döve. Ya arkadaşlar bu arada gerçek anlamında demiyorum, dövmem yani ben bu kuşları. Bunlar benim canlı ciğerim, canım ciğerim bunlar benim. O da Allah ki bunlar. İnşallah şu anda ekran görüntüsü geliyordur. Bu videoyu izleyip de atacağım. Bu videoya tamı tamına 5 like atarsanız böyle videolar daha çok gelir. Ay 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 ay, şunun gözlerine, şunun tatlılığına bakın ya. Bakın, bakın ya. Bakın tıkı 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 tıkı. Arkadaşlar şimdi diyeceksiniz sarı. Nerede ya? Limon nerede? Bakın suları bu kadar. Şimdi bunları düzeltip geliyorum arkadaşlar.
Telifler geliyor. Telifler geliyor. Atmayın lütfen. Telif atmayın lütfen. Ah, hiç sevmediğim şey, telefonumun üzerine su kaçar. Evet, aydınlık şu anda. Hemen telefonumuzu. Evet, yaptık. <laughs> Şu anda ben telefonu şöyle koysam. Evet, şu anda kırdım arkadaşlar. Nasıl? Titremiyor değil mi hiç? Şimdi bak. Şimdi arkadaşlar, sularını yaptım. Demeyin Johnny sularını koyma, susuz bırakıyor demeyin. Bakın şu kadar su onlara yeter. İkisi de burada arkadaşlar. Çok tatlı da. Şimdi ben şöyle içeri bir tane telefonumu koymak istiyorum. Şöyle size göstermek amaçlı. Nama, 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 nama. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Ama olmayacak büyük ihtimal. Tamam. Yaptım bakalım. Şu anda arkadaşlar size şöyle söyleyeyim ki evet gözükmüyor. Oh my god, çok çirkin. Ve kuş üstüne sıçma sakın. Evet arkadaşlar, kuş videomuz bu kadar mı bakalım. Onun daha 4 dakika olmuş daha. Bu da çok kısa. Yere su dökmüşüm. Size şunu söyleyeyim mi? Evet, bir tane videomuzda bana bunu attılar. Evet, bunu ördü ve annem. Ben şu anda onu giyiyorum. Şöyle bakın arkadaşlar. Ben gidiyorum. Siz biraz bunları izleyin, tamam mı? Siz izleyin. Ben gidiyorum. Lan bak gene atmış. Artık sinirlerimi bozma. Arkadaşlar bana annemin aldığı, yani şöyle göstereyim. Bunu annem bana aldı ve size şöyle söyleyeyim ki eldiven diye aldı. Karda oynayayım diye aldı. Kaleci eldiveni çıktı. Böyle bir şey yok. Hadi bunu yerine koyacağım şimdi. Geliyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın evde pipet vardı. Ben de bunları böyle birleştirdim ve kuşları artık bununla indiriyorum. Çok güzel. İşime yarıyor. Bunu size göstermiyorum tabii ki de. Çünkü duvara vurdum. Hatta göstereceğim. Tamam. Size dolar demeyelim hadi. Yayına bırakıp geliyorum.
Niye işte?
Oh yeah. Arkadaşlar. Bakın şimdi o filmlerdeki göz açma efektini nasıl yapıyorlar biliyor musun? Hemen gösteriyorum. Hayır. Mike. Evet aç. Bildiğin adamlar parmakla yapıyor. Adamlar parmakla sadece şu parmak. İnşallah telif yemem ama. Şunu göstereyim ki ben böyle bir tane YouTuber var. Siz zaten biliyorsunuz. Azim, çalışma, mutluluk. Azim, çalışma, mutluluk. Azim, çalışma, mutluluk. Ya bak gene attı. <sighs> Neyse arkadaşlar şöyle kuşları göstererek bu videoyu bitirmek istiyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.